Gelişmelere pozitif isen açık, negatif isen kapalısındır. Aslında bu başlığı seçerken çok zorlanmadım. Neden biliyor musun? Çünkü parabolde pozitifsen kolların yukarı doğru, negatifsen kolların ve omuzların aşağıya doğru. Hani negatif olduğun günleri hatırla. Bugün enerjim iyi değil dediğin günleri. Yani o zaman bugün neyden bahsediyormuşum? Bugün parabolden bahsediyormuşum. Parabolün farklı farklı tanımları var. Bir tane nokta alayım, bir tane de doğru alayım. Peki bu nokta ile bu doğrunun ortak en uzak mesafe, hayır en kısa mesafede ortak noktasını alayım. Bir tanesi bu olsun mesela. Yani şu iki parça birbirine eşit. Peki başka olabilir mi? Mesela başka şöyle de olabilir, değil mi? Peki şuranın şuraya eşit olduğunu düşünebilirim. Doğru mu? Peki buradan başka ne olabilir? İşte bu tarafta da olabilir bir tane. He? Evet, başka şöyle uzatırsam başka başka başka, değil mi? Şurada da olabilir mi? Olabilir. Şöyle uzatırsam şöyle, şurada da bir nokta olabilir mi? Olabilir. Peki bu noktaları birleştirdiğim zaman şöyle tüm noktalara elde ettiğim ifade aslında bir paraboldür. Peki yani şöyle alırsam şu uzaklık da şu uzaklığa eşit olması lazım. Ya da burada bir tane nokta alırsam, buradan da böyle alırsam, evet bu uzaklığın da bu uzaklığa eşit olması lazım. Peki buradaki O noktası var, değil mi? Bir tane de D doğrusu var. Efendim e, bu iki e, geometrik şeklin en uzak hayır, en yakın hayır, eşit mesafedeki noktalarının geometrik yerine ne diyoruz? Parabol diyoruz. Ama biz bu geometrideki tanımıyla pek ilgilenmeyeceğiz. Bunu bilgi olsun diye verdim. Geometrik konusuna geçtiğim zaman orada parabolle odak noktası neresidir? Doğrultmanın neresidir? Hangisi doğrultman, hangisi odak noktası, orada tekrar bahsedeceğim. İkinci bir tanım daha vereyim. Mesela fx eşittir neydi? Doğrusal fonksiyon. Ax artı b miydi? Evet. Bunun karesini alırsam, aldım karesini. O zaman fx eşittir yeni bir fonksiyon elde ettim. Mx kare artı nx artı t. Bunu bir yerden tanıdınız mı? Tanıyamadıysanız düzenleyin. Fx eşittir şuradakilerden bağımsız ax kare artı bx artı c diyeyim. İfadesi aslında bir paraboldür. Hocam f ile eşitlediniz. F fonksiyon. Evet.
Bunu sıfıra eşitlersem bu bir denklem miydi? Evet. Buraya P yazarsam polinom muydu? Evet. Aslında bu bizim bildiğimiz maymuncuk. Peki çarpanlarını ayırmasını biliyorduk değil mi? Evet. Köklerini biliyorduk değil mi? Evet. Bütün bunları biliyorduk. Şimdi bizim bilmediğimiz şeyler var mı? Var. Neler var? Bunu biraz inceleyelim. Şurada bir tane A değerim var. A değerinin pozitif olması durumunda kollar yukarı. Yani gelişmelere açık. Kollar yukarı. Peki negatif olması durumunda kollar aşağı. Aşağı. Yani aslında gelişmelere kapalı demek. Peki o zaman demek ki A'nın büyük olma durumu varmış sıfırdan. E bunun bir de ikinci derece denklem olduğu için nesi vardı? Deltası mı vardı? Delta büyük sıfır olabilir. Delta eşit sıfır olabilir. Sonra delta küçük sıfır olabilir. Peki bu durumu bir inceleyelim. Mesela şöyle bir dik koordinat sistemimiz olsun. Dik koordinat sisteminde A pozitif, delta büyük sıfır kabul edeyim. Delta'nın sıfırdan büyük olması birbirinden farklı reel iki kökünün olması demek. Hatırlarsanız köklerle ilgili üç durum yazmıştım. Hatta dört durum yazmıştım. x bir küçük x iki küçük sıfır. Sonra x bir küçük sıfır küçük x iki iken işte mutlak değerce bu büyükse bundan, yani x bir mutlak x bir büyük e, x iki olabiliyordu. Ya da mutlak x bir küçük x iki olabiliyordu. Peki sonra başka ne olabiliyordu? sıfır küçük x bir küçük x iki olabiliyordu. Bu durumları yazmıştım. Bu durumları burada da kullanacak mıyım? Evet, kullanacağım. Aslında parabol dediğim ikinci derece bir fonksiyonun grafiği. Yani o zaman ne olacak? Bir tane tepe noktası, sonra kolları A pozitif olduğu için yukarı doğru mu olacak? Evet, şu ikisinin olabilirliğine bakalım. Bu ikisinin olabilirliğinde köklerin her ikisinin pozitif olduğunu düşüneyim. O zaman şöyle mi olur? Evet, böyle bir parabol olur. Peki köklerin birisi negatif, birisi pozitif olursa iki durum vardı. Ya pozitif olan daha büyük ya da pozitif olan daha küçüktür. Pozitif olan daha büyükse şöyle, pozitif olan daha küçükse şöyle mi olabilir? Evet. Peki ya her iki kök de negatif olursa ne olurdu? Yani her iki kök de negatif olursa kök dediğim aslında denklemi sıfır yapan değerlerdi. Doğru mu? O zaman sıfırları, polinomda da sıfırı vardı hatırlayın. Sıfırların her ikisinin de ne olmasını bekliyorum? Negatif olmasını bekliyorum. Peki ya böyle değil de delta eşit sıfır olursa onunla da ilgili hemen bir inceleme yapalım. Delta'nın sıfıra eşit olması demek tek kök olması demekti.
Tek kökse ya bu kök negatiftir, ya pozitiftir ya da sıfırdır. Doğru mu? Evet. Aslında olay şu. Yumurta kabına konmuş yumurta gibi düşünün. Elinizi şöyle birleştirdiğinizde şu alt kısım yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla pozitif noktada teğet olacaktır. Veya sıfırda teğet olacaktır. Veya negatifte teğet olacaktır. O zaman aslında delta'nın eşit sıfır olma durumunda teğet olma durumu mu söz konusu? Evet, teğet olma durumu söz konusu. Aynen öyle. Peki. Pek teğet olmadılar ama idare edin. Hepsini devletten beklemeyin. Oldu mu? Peki. Bu durum neymiş? A büyük sıfır ve delta eşit sıfırmış. Peki ya hocam delta sıfırdan küçük olursa? Hmm. Delta sıfırdan küçük olursa reel kök yoktu. Kök dediğim olay neydi? Aslında x ekseniyle temas ettiği noktalardı. Doğru mu? Ya da kestiği noktalardı. Eğer A pozitifken delta küçük sıfır ise bunun anlamı şu. Reel hiçbir zaman için kök yok. Doğru mu? O zaman parabolümüzün bir tane bükülme noktası ki biz buna tepe noktası diyeceğiz. Açıklayacağım tepe noktasını. Oğlum birazcık bekleyin. Peki A'nın sıfırdan büyük, delta'nın da sıfırdan küçük olma durumunda ya böyle olacak parabolüm, ya böyle olacak ya da böyle olacak. Doğru mu? Evet. Peki hocam ya A sıfırdan büyük değil de küçük olursa ne olacak? Küçük olunca ne oluyordu? Kollar aşağıya doğru. Yani negatifken omuzlarınız düşüyordu değil mi? O zaman bunun tam tersi olabilir mi? Evet. Şu durumda her iki kök negatif. A sıfırdan küçük, delta da sıfırdan büyük olacak. Peki ya da bu şekilde olabilir mi? Evet. Ya da her iki kök pozitifse şöyle de olabilir mi? Olabilir. Peki A sıfırdan küçük şurasına yazayım. A sıfırdan küçük, delta sıfırdan büyük. Buraya geldim. Burada A sıfırdan küçük olursa ne olacak? A sıfırdan küçük, delta da eşit sıfır olursa e bunlar aşağıya doğru dönecek. Yani ya böyle olacak değil mi? Ya böyle olacak ya da şu şekilde olacak. Tamam mıdır? Tamamdır. Buna göre bunu neye göre tespit ediyorum hangi bölgede olduğunu? Tepe noktasının ne olduğuna bağlı. Tamam? Peki. Peki geldim buraya. A sıfırdan küçük, delta da sıfırdan küçükse o zaman şunların hepsi x eksenine göre ne olacak? Simetri olacak. Ya böyle olacak, ya burada olacak, ya da burada olacak. Peki şununla ilgili bir açıklamada bulunayım. <clears throat> Derse ki eğer daima pozitif. Daima pozitif demek negatif bölgeye hiç inmiyor demek. Daima negatif demek o da A'nın sıfırdan küçük olması demek. Eğer x eksenini tek noktada kesiyor ise delta'nın sıfıra eşit olma durumu Eğer x eksenini farklı iki noktada kesiyor diyorsa delta'nın sıfırdan büyük olma durumu söz konusu. Bu bir. İkincisi, acaba biz bu denklemleri nasıl yapalım da oluşturalım? O kısmına bakalım. Denklemleri oluşturmak için fx eşittir neydi? Ax kare artı bx artı c miydi? Evet. Kaç tane bilinmeyenim var? A, B, C. üç tane bilinmeyenim var. O zaman birincisi ya bana üç tane nokta vereceksin. A noktası ne olsun? x bire y bir olsun. Peki B noktası ne olsun? x ikiye y iki olsun. C noktası ne olsun? x üçe y üç olsun. Peki ne yapacağım? Eğer bu noktalar bu parabolün üzerindeyse ya da fonksiyonun üzerindeyse sağlaması lazım. Doğru mu? Evet. x bir y bir değerini yazacağım, bir denklem elde edeceğim. x iki y ikiyi yazacağım, bir denklem elde edeceğim. x üç y üçü yerine yazacağım, bir denklem elde edeceğim. üç tane denklemim var. Kaç tane bilinmeyenim var? üç tane bilinmeyenim var. Buradan A'yı, B'yi, C'yi bulabileceğim. Bu bir. İkincisi, hani biraz önce bahsettim ya, tepe noktası. T R K. Hmm, T R K. Şimdi tepe noktası ile ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, mesela şunun için konuşalım. Kökün biri burası. Diğeri de burası. Doğru mu? Evet. Parabolün bu kökler arasındaki mesafesinin tam orta noktasını alırsam kökler toplamının yarısı mı? Evet. Bu tam orta noktanın koordinatları R'ye K. Hmm, bu kadar mı? Evet, bu kadar. Yani şu R dediğim olay kökler toplamının yarısı. O zaman T, R'yi yazayım. T, R'si nedir bu durumda? T eksi B bölü A mıydı kökler toplamı? Yarısını alırsam eksi B bölü iki A. K'ya gelelim. K'nın iki tane bulunma metodu var. İkisi de aynı yerden geliyor. Eğer bu değeri şurada yerine yazarsanız aslında K'yı bulursunuz. Yani F R demek. Bu bir. İkincisi aynı şekilde T'nin değeri neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. K'nın değeri, R'nin değeri buydu. K'nın değeri de şunu yerine yazdığınızda formülize edilmiş hali dört A C eksi B kare bölü dört A gelir. Ki bu size neyi verir? Tepe noktasının koordinatlarını verir. T R K'yı bildikten sonra fonksiyonu nasıl bulurum? Fx eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K diyeceğim. Yalnız burada unutmayın. Tepe noktasını biliyorsam bir tane de şu A'yı bilmek için noktaya ihtiyacım var. Ona da A noktası diyeyim. Bunun koordinatları da x bire y bir olsun.
Eğer bu noktayı yerine yazarsam, R, K'yı bulduktan sonra bu noktayı yerine yazarsam kimi bulabilirim? A'yı bulabilirim. Örneklerde göreceğim. Peki üçüncüsü, hocam bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ne biliyoruz? Sadece kökleri biliyoruz. x bir, x iki. Bunları biliyoruz. Bir de nokta biliyoruz. Bu nokta A noktası olsun. x bire hayır. x sıfıra y sıfır diyeyim. Şurayla karıştırmayalım. Bu nokta parabolün üzerindeki herhangi bir nokta. Peki bu durumda ne olur? Fx eşittir. Bize olur nedir? A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki olmuş oldu. Bu şekilde de denklemimi bulabilirim. Peki bunlar üzerinden başka ne diyebilirim? Şunu söyleyebilirim. Mesela bir tane fonksiyonum olsun. Şu şekilde bir tane parabolüm olsun. Peki bu parabolün köklerinden bir tanesi şu olsun, diğeri de bu olsun. Burasına x bir diyeyim, buraya da x iki diyeyim. Tamam mıdır? Tamam, peki. Şimdi diyelim ki bir A B aralığında, A B aralığında en küçük en büyük değerleri. Ondan önce şunu bir öğrenelim. Şurası fonksiyonun pozitif olduğu yerler mi? Evet. Peki burada da pozitif mi? Evet. Peki şu kökler arasında ne? Negatif mi? Hmm, evet. Burada da negatif. O zaman diyelim ki şurası A olsun. A olmasın. M olsun. Şurası da N olsun. M N aralığındaki görüntü kümesini bulayım. Görmem gereken şey şu. Tepe noktasının R'si bu iki değer arasında mı değil mi? Eğer bu iki değer arasındaysa R'nin de değerini bulmuş olmam lazım ki R nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Bunlardan hangisi daha yukarıda diye görmem lazım. O zaman R'den itibaren en son değere kadar aradığım değer olmuş olacak. Peki değilse hocam, yani M N değerinin arasında değil mi? O zaman işimiz daha kolay. Şuraya bir tane hemen oluşturayım. Diyeyim ki şöyle bir tane parabolüm var. Peki M değerim şurası olsun. N değerim de burası olsun. Tepe noktası bu arada değilse o zaman bunlardan hangisi küçük? M küçük. M'den başlar. F M'den nereye kadar gider? F N'ye kadar gitmiş olur. Peki. Evet.
Ee, yeni tahtamda bunları da bir bahsedersem konuyu tamamlamış olacağım. Peki simetri merkezi tepe noktasından bahsetmiştim. Tepe noktasının koordinatları neydi? R, Y, K idi. Doğru mu? Evet. Şöyle bir tane parabolüm olsun. O zaman tam burası R oldu. Burası da ne oldu? K oldu. Şu nokta tepe noktası T, R, K oldu. Hocam kollar yukarı değil de aşağıya doğruysa benim için fark eden bir şey yok. Şöyle olsun. Bu durumda da bunun tepe noktası neresi? Şuna T bir diyeyim. Buna da T iki diyeyim. Şu R bir K bir olsun. Şu R iki, şu da K iki olsun. Şimdi mesele ne? Simetri merkezi dediğim olay şu. Tepe noktasından bir tane doğru çizelim. Kime paralel? Y'ye paralel. Burada da bir tane doğru çizelim. Bu da Y'ye paralel olsun. Peki şimdi bu çizdiğim paralel doğrudan parabolü katladığım zaman şu noktayla şu noktanın üst üste geldiğini görürüm. Bunun anlamı şu. Tepe noktası parabol için simetri eksenidir. Burası çok önemli. Eğer simetri eksenim y ekseni ise bunun anlamı şu. Tam orijinden geçiyor demektir. Doğru mu? Doğru. Peki o zaman simetri ekseni dendiği zaman aklıma gelen şey simetri ekseni mesela x eşittir üç doğrusu diyorsa R kaçmış? R üçmüş aslında. Bana bundan bahsediyor. Peki eksenleri kestiği noktalarla ilgili birkaç açıklamada bulunayım. Şimdi bir parabol eksenleri x ve y eksenlerini nerelerde keser? Bir kere deltası sıfırdan küçük ise kesmediğini biliyorum. Doğru mu? Hangi ekseni? X ekseninde. Peki deltası sıfıra eşitse x eksenine teğet olduğunu da biliyor muyum? Evet. O zaman delta büyük sıfır olma durumunu inceleyelim. Şöyle bir parabolüm olsun. Kökün bir tanesi x bir, diğeri x iki. Peki bu x bir ile x ikiyi nereden bulacağım? Eğer fx eşittir sıfır dersem bunun çözüm kümesi ne getirecek bana? x bir ile x ikiyi getirecek. Peki şu noktada x değeri nedir? sıfır mıdır? Evet. Buna c diyeyim. Neden c diyorum? Çünkü parabolüm neydi? Fx eşittir ax kare artı bx artı c miydi? Evet. X gördüğüm yere ne yazmamı istiyor? sıfır. sıfır yazarsam f sıfır eşittir c'dir. Ha, yani y eksenini kestiği noktayı bulabilmek için x yerine sıfır mı yazmam gerekiyor? Türkçesi bu mu? Evet, Türkçesi bu. Başka ne lazım bana? Bana bir de T R K'sı lazım ki bu üç bilgiye sahip olursam Şuradaki üç bilgiye sahip olursam bu parabolün grafiğini teşkil edebilirim. Peki başka neden bahsedebilirim? En büyük ve en küçük değerler diyor. Şimdi parabolün iki türlü durumu var. Ya kollar yukarı ya kollar aşağı. Mesela şöyle bir tane parabol alayım. Bunun kolları yukarı doğru olsun. Şuradan da bir tane alayım. Bunun da kolları aşağıya doğru olsun. Peki gelebileceği en düşük değer, yani R'si mi? Evet. R'ye karşı aldığı değer neydi? K mıydı? Evet. O zaman en küçük noktası, yani minimum noktası, minimum noktası. Minimum noktası kimdir? T R K mıdır? Evet. Peki minimum değeri nedir? Değeri. Değeri K'dır arkadaşlar. Çünkü değer dediğim kim? Y ekseni üzerinde. Peki geldim buna. Eğer kollar aşağıya doğru olursa minimumdan bahsedebilir miyim? Hayır. Sonsuza kadar gider. Neden bahsedebilirim? Maksimumdan bahsedebilirim. Bu durumda da T R K'sı, T R K'sı maksimumdur. Doğru mudur? Evet. Maksimum noktasıdır. Peki K değeri de maksimum değeridir. Doğru mu? Evet, maksimum değeridir. Bundan bahsediyor yani. Peki en büyük en küçük değeri gördükten sonra aklıma ne geldi biliyor musunuz? Fonksiyonlarda anlatmıştım aslında ama yine burada bir üstünden geçmek istiyorum. Öteleme, simetri ve dönme. Mesela y eşittir fx olsun benim parabolüm. Peki bunu şu şekilde yazarsam y eşittir f eksi x yazarsam, yani x değerlerini artı iken eksiye, eksi iken artıya mı değiştiriyorum? Evet, bunu yazarsam kime göre simetri almış oluyorum? Y eksenine göre simetri almış oluyorum. Göre simetri almış oluyorum. Peki ya y eşittir eksi fx yazarsam bu sefer de kime göre almış oluyorum? X eksenine göre. Peki, peki hem buraya hem buraya eksi koyarsam, yani y eşittir eksi f eksi x yazarsam ne oldu? Orijine göre aldım. Doğru mudur? Evet. Orijine göre simetri aldım. Peki ya da şöyle yapsam, parabolü bulunduğu noktadan A birim size göre sağa doğru ötelesem, sağa doğru çeksem, o zaman ne yapıyordum? Y eşittir f x eksi a diyordum. Ne tarafa doğru gitti? Sağa doğru.
A birim gitti. Doğru mu? Peki sola doğru getirmek istersen ne yapacaktım? F x artı A diyeceğim. Bu da ne tarafa doğru? Sola doğru. Peki ya aşağıya da yukarı yönlü hareket ettirecek olursam o zaman y eşittir fx artı b dersem y'ye göre yukarı doğru b birim kaldırmış olacağım. Doğru mu? Yukarı b. Peki ya da eksi dersem ne olacak? Y eşittir f x eksi b dersem aşağı yönlü b birim hareket ettirmiş olacağım. Peki bunları da hatırlattıktan sonra neden bahsedeyim? Parabolle diğer geometrik şekillerin durumlarını. Mesela parabolle nokta desem, parabol tire nokta desem, peki parabolüm ne olsun? Fx eşittir ax kare artı bx artı c olsun. A noktam ne olsun? x bire y bir olsun. Peki bu nokta bu parabolün üzerinde ise sağlaması lazım. Dışında ise sağlamaz. Peki o zaman ne olması lazım? A çarpı x birin karesi artı b çarpı x bir artı c eşittir y bir ise ne oldu? A noktası parabolün üzerinde oldu. Değilse üzerinde değildir. Peki üzerinde oldu. Peki parabolle neden bahsedeyim? Doğrudan bahsedeyim. İki tane denklemim olacak. Doğru mu? Evet. Bir tanesi mesela fx eşittir ne olsun? Ax kare artı bx artı c olsun. Diğeri doğrudan bahsediyorum. Mx artı n olsun. Şimdi bu ikisinin durumlarından düşüneceğiz. Ne olabilir? Ortak bir tane denklem elde etmem lazım. Ortak denklemi elde etmek demek ax kare artı bx artı c'yi kime eşitlemek demek? Mx artı n'ye. Bu tarafa atayım. Bu durumda ax kare artı x parantezinde b eksi m sonra artı c eksi n mi geldi? Eşittir sıfır geldi. Bu denklem ikinci dereceden bir denklem. İkinci derece denklemin üç durumu vardı. Neydi? Delta büyük sıfır olabiliyordu. Delta eşit sıfır olabiliyordu. Delta küçük sıfır olabiliyordu. Doğru mu? Evet. Neden bahsediyorum? Bir tane parabolle bir tane doğrudan. Şöyle bir tane parabolüm olsun. Şöyle bir doğrum olsun. Eğer delta büyük sıfır ise E, parabolle doğru farklı iki noktada kesişirler. Bu bulduğum denklemin kökleri, kökleri şu noktalardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Farklı iki noktada kesişirler. İki nokta. Peki. Kesişirler. Kökleri kimdir? Kesişim noktalarıdır. Doğru mu? Evet, kökleri kesişim noktalarıdır. Bu çok önemli. Peki. Delta eşit sıfır ise bu durumda ne olur? Bu durumda şöyle bir noktada teğet mi geçerler? Eğer delta eşit sıfır ise parabolle doğru ve doğru teğettir. Teğettir. Kaç kök bulacağım? Bir kök bulacağım. Bulduğum bu kök teğetin değme noktasıdır arkadaşlar. Kökü değme noktasıdır diye yazayım. Değme noktası. Peki. Ya değilse de delta küçük sıfır ise bu durumda ne olur? Şu parabolüm olsun, şu da doğrum olsun. Hiçbir alakası yok. Ortak bir noktaları yok. O zaman parabolle ve doğru alakasızdır. Tamam mı? Tamamsa şimdi aynı mantıkla iki tane birbirinden farklı parabolü de aynı şekilde karşılaştırabilirim. Mesela parabolümün bir tanesi fx olsun, ax kare artı bx artı c olsun. Diğer parabolüm gx olsun. Gx ne olsun? Mx kare artı nx artı k olsun. <clears throat> Peki bu ikisini birbirine eşitlediğim zaman elde ettiğim denklem, ortak denklem ne olsun? Efendim ex kare artı fx, şu f'yi kullanmayayım değil mi? A, g'yi de kullanamıyorum. Ne kaldı? K L X artı p olsun, eşittir sıfır. Bu denklemin adı ne? Ortak denklem. Peki. Ortak denklem. Peki bu ortak denklemin yine üç durumu söz konusu mu? Evet, kimdir? Delta büyük sıfır olur. Delta eşit sıfır olur. Delta küçük sıfır olur. Peki delta büyük sıfır olursa ne olur? O zaman şöyle mi olur? Mesela parabolümün biri bu olsun, öbürü de bu olsun. İki tane noktada mı kesiştiler? Evet, bu durumda delta büyük sıfır oldu. Bulduğunuz kökler kesişim noktasıdır. Yani şu durumda x bir x iki buluruz. Bunlar kesişim noktasıdır. Peki delta eşit sıfır olursa ne olur? Delta eşit sıfır olursa da parabollerimiz birbirine ne olacak? Teğet olacak. Nerede? Tepe noktalarında olabilir. Başka noktada da olabilir. Teğet olacak. Peki paraboller teğet olur.
Paraboller teğet. Son durum, son durumda delta küçük sıfır. Yani parabollerin kesinlikle birbiriyle alakası yok. Nereye yazayım? Onu da şuraya yazayım. Şöyle çizeyim. Şöyle olabilir. Herhangi bir alakası yok. O zaman alakasız, alakasız paraboller diyelim ve parabol konusunu bu şekilde bitirelim. Örnekler üzerinde bakalım rahat oturacak mı konu? Onun üzerinde biraz çalışalım. Peki, teşekkür ederim.